Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde Yuval Noah Harari'nin Homo Deus kitabından bazı e, çarpıcı noktalara değineceğiz. Hani insanlık eski sorunları nasıl aştı, şimdi hangi yeni ufuklara, tabii yeni zorluklara bakıyor, onları ele alıyor kitap.
Evet, ama odak noktamız daha çok şey olacak, bu metinlerin ortaya attığı o temel sorgulama. Biz gerçekten de hani özgür iradeye sahip bireyler miyiz, yoksa farkında bile olmadan biyokimyasal süreçler ve em, giderek artan bir şekilde dijital algoritmalar tarafından mı yönlendiriliyoruz?
İşte tam da bu. Sizin için bu kaynaklardaki en sarsıcı fikirleri, insanın kendisi hakkındaki varsayımlarını belki de temelden sarsacak noktaları e, damıtmaya çalışacağız. Şöyle başlayalım mı? Liberal hümanizmin temeli neydi?
Şey, bireyin duyguları, kendi iç sesi, değil mi? En yüce otorite odur der.
Aynen, kendini dinle, kalbinin sesini dinle gibi sloganlar hep bunu yansıtır. Hatta Rousseau'nun bir lafı var. İyi olduğunu hissettiğim her şey iyidir diye. Çok net.
Çok net, evet. Ancak kaynaklar diyor ki yaşam bilimleri bambaşka bir pencere açıyor bu konuya. Biyolojiye göre biz, yani organizmalar, aslında hayatta kalma ve üreme şanslarını hesaplayan em, karmaşık biyokimyasal algoritmalarız.
Algoritma mıyız yani?
Öyle görünüyor. Mesela Nobel ödüllü Daniel Kahneman'ın çalışmaları var. Ee, başka araştırmalar da var tabii. Bunlar gösteriyor ki kararlarımızın yüzde doksan dokuzu, yani neredeyse tamamı öyle mantıklı düşüncelerle falan değil.
Değil.
Değil, daha çok duyular, duygular, istekler dediğimiz aslında otomatikleşmiş içgüdüsel hesaplamalarla, yani algoritmalarla alınıyor. Hatta mutluluğumuz bile hani dış koşullardan çok içimizdeki biyokimyaya bağlıymış gibi duruyor.
Nasıl yani? Örnek var mı buna?
Var tabii, mesela Amerika ve Japonya örneği veriliyor. Refah seviyesi on yıllardır artıyor ama insanların ortalama mutluluk seviyeleri pek değişmemiş. Sanki böyle görünmez bir em, cam tavan var mutluluğun önünde. Biyokimyamız izin vermiyor gibi daha fazlasına.
Hmm, ilginç. Peki o zaman özgür irade, hani o kendim karar verdim hissi, o nerede bu denklemde?
İşte orası daha da karışık. Kaynaklarda bahsedilen bir robofare deneyi var ki e, gerçekten inanılmaz.
Evet, onu duymuştum. Anlatır mısınız biraz?
Tabii, beynine elektrotlar yerleştirilmiş fareler bunlar. Bir araştırmacı uzaktan kumandayla bu fareleri istediği yöne hareket ettirebiliyor, merdivenden çıkarabiliyor, çöpe atlatabiliyor falan.
İnanılmaz.
Ama işin acayip tarafı şu, fareye sola dönmesi için beyinden sinyal gönderildiğinde fare kendisi sola dönmek istediğini hissediyor. Yani "An sola dönesim geldi" gibi bir şey yaşıyor.
Deneyi yapan Profesör Tal var, diyor ki ödül merkezleri uyarıldığında fareler adeta nirvana'ya ulaşıyor.
Yani fare tamamen kontrol altında ama kendi isteğiyle hareket ettiğini sanıyor, öyle mi?
Aynen öyle, kontrol edildiğinin farkında bile değil. Bu durum bizim kendi hislerimiz, kendi kararlarımız hakkında ne düşündürüyor, değil mi? Acaba bizde mi?
Ürpertici biraz. Peki insanlarda da benzer durumlar var mı?
Olmaz mı? Özellikle Gazzaniga'nın ayrık beyin hastaları üzerinde yaptığı deneyler var, çok çarpıcı sonuçları. Beynin iki yarım küresi arasındaki bağlantı kesildiğinde, yani iletişim koptuğunda sanki tek bir kişi içinde iki farklı bilinç, iki farklı istek beliriyor.
Nasıl yani? İki farklı bilinç mi?
Evet.
Mesela bir hastanın konuşabilen sol beyni sorulduğunda teknik ressam olmak istiyorum diyor. Ama konuşamayan fakat harfleri birleştirerek cevap verebilen sağ beyni aynı soruya otomobil yarışçısı olmak istiyorum cevabını veriyor. Aynı bedende iki farklı arzu.
Çok acayip.
Daha da ilginci var. Beynin sol yarım küresi, yani Harari'nin anlatıcı benlik dediği o sürekli hikaye uyduran tarafımız, sağ beynin kontrol ettiği eylemler için anında mantıklı gibi görünen açıklamalar üretiyor. Mesela sağ beyin bir komutla eli kaldırıyor, sol beyin hemen şey bir soru soracaktım da ondan kaldırdım gibi bir bahane uyduruyor.
Aman tanrım. Yani beynimizin bir tarafı bir şey yapıyor, diğer tarafı onu kendince yorumlayıp bize bir hikaye anlatıyor ve biz de buna inanıyoruz, öyle mi? Tek ve tutarlı bir ben olduğumuz fikri?
Epey sarsılıyor evet, pamuk ipliğine bağlıymış gibi görünüyor. Bu durum e, şu an yaşadığımız dijital çağda daha da karmaşıklaşıyor herhalde, algoritmalar falan derken.
Kesinlikle. İşte işin rengi orada daha da değişiyor. Algoritmalar bizi bizden daha iyi tanımaya başlıyor. Mesela Facebook'un yaptığı bir araştırma var, kaynaklarda geçiyor. Sadece sizin beğenlerinize bakarak, mesela üç yüz beğeninize bakarak bir algoritma sizin kişiliğinizi e, en yakın arkadaşınızdan, hatta eşinizden bile daha doğru tahmin edebiliyormuş.
Sadece üç yüz beğeniyle mi? Bu inanılmaz yani o basit tıklamalarımız.
Evet, en derinlerimizi ele veriyor olabilir. Düşünün, kaynaklarda Google'ın size en uygun partneri, ruh eşinizi bulabileceği bir gelecekten bahsediliyor. Verilere bakarak. O zaman hani o meşhur kalbinin sesini dinlemek ne anlama gelecek ki? Algoritma mı daha iyi bilecek kalbimizin sesini?
Vay canına. Bu otoritenin insandan algoritmalara kayması demek değil mi?
Tam olarak bu. İşte Harari buna dataizm diyor. Yani yeni bir tür din gibi. Verinin kutsallaştığı, her şeyin bilgi akışına indirgendiği bir dünya görüşü.
Önemli kararları artık içsel duygularımıza, sezgilerimize değil de dışsal veri analizlerine, istatistiklere, algoritmalara dayanarak vermeye başlıyoruz.
Buna örnek var mı güncel hayattan?
Var tabii. Angelina Jolie'nin mastektomi kararı mesela. Kendi duyguları belki ben iyiyim, bir sorun yok diyordu ama B R C A bir genine sahip olduğunu öğrenince, yani istatistiksel olarak kanser riskinin çok yüksek olduğunu gösteren o veri, saatli bomba diyor kaynak, ameliyat olmaya karar verdi. Duygular değil, veri karar verdi aslında.
Doğru. Ya da Waze gibi navigasyon uygulamaları.
Aynen. Trafikte kendi bildiğimiz yola mı güveniriz yoksa Waze'in gösterdiği, belki hiç bilmediğimiz ara sokağa mı? Çoğumuz artık algoritmaya güveniyoruz, değil mi? Çünkü genellikle daha doğru çıkıyor. İşte otorite böyle yavaş yavaş fark ettirmeden el değiştiriyor. İçimizdeki sesten dışarıdaki algoritmaya doğru.
Anlıyorum. Gördüğümüz gibi bu kaynaklar gerçekten de benlik ve özgür irade gibi temel kavramlarımızın ne kadar e, kırılgan olabileceğini gösteriyor. Hem biyolojimiz hem de ironik bir şekilde kendi yarattığımız algoritmalar tarafından sorgulanıyor bu kavramlar.
Evet, bitirirken belki dinleyicilerin de üzerinde düşüneceği bir soru bırakalım. Eğer algoritmalar bizim duygularımızı, arzularımızı oluşturan o biyokimyasal süreçleri bizden daha iyi anlayıp hatta manipüle edip yönlendirebilirse, insan deneyiminin anlamı ne olacak? Yani bir algoritma size aşkı, mutluluğu ya da herhangi bir duyguyu hissettirebiliyorsa, bu his gerçek midir? Yoksa sadece çok başarılı bir biyokimyasal simülasyon mu yaşamış oluruz?
Derin sorular gerçekten. İşte bu kaynaklar bizi tam da bu tür düşündürücü, belki de biraz rahatsız edici sorularla baş başa bırakıyor.